Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
Tam Adana T V ana haber bültenine hoş geldiniz. Ben Arda Özünaldım. Ceyhan Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulan iki ayrı fabrika üretime başladı. Fabrikada üretimi gerçekleştirilen ürünlerin büyük bir bölümü yurt dışına ihraç ediliyor. Ceyhan Kaymakamı ve Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkan Vekili Doktor Bayram Yılmaz, Ceyhan'daki oda başkanları ve bazı sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ile Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulan fabrikaları gezerek incelemelerde bulundu. Ceyhan Kaymakamı Doktor Bayram Yılmaz, iki bin on altı yılında tescil edilen Organize Sanayi Bölgesi'nde ilk tesislerin üretime geçmesinin ve bölge iş gücünden istihdama başlamasının heyecanını yaşadıklarını belirterek, Organize Sanayi Bölgemizde birinci etabında bin iki yüz dönümlük alanda on iki yatırımcıya yer tahsisi yaptık. Burada kurulan iki işletme faaliyete geçti. Bir fabrika tamamlanmak üzere ve beş fabrikada temel atarak inşaat çalışmalarına başlandı dedi. Ceyhan Organize Sanayi Bölgesi toplantısında Ceyhan Kaymakamı Doktor Bayram Yılmaz, Ceyhan'ın yakın bir gelecekte uçacağını belirtti. Ceyhan Spor'un hakkında da önemli açıklamalarda bulunan Ceyhan Kaymakamı Yılmaz, Ceyhan'ın yakın bir zamanda il olmayacağına da değindi. Diğer yandan Ceyhan Ticaret Odası Başkanı Şeref Can da Ceyhan'ın gelirlerinin artacağını ifade etti.
Bir dört artı bir, beş artı bir bir daire kiralarız bu çocuklara. Kalıcı bir yer bulununcaya kadar bir daire kiralarız. Koca Ceyhan bir daireyi veya aynı apartmanda karşılıklı iki daireyi kiralarız. Orada kalır çocuk. Dün bu şekilde bir karar verdik. Ee, diğer işte formaydı, topudu falan onlar basit şeyler. Şeyimiz şu. Yani planımız bu.
İl konusuna da gelince evet, yani bölgemizde il olacak bir yer varsa İskenderun ve Ceyhan diyoruz. Fakat biz de bu arada yaptıklarımızda net olaraktan net sahip çıkabilirsek, mesela bir bölge liman başkanlığımız geldi.
Sadece e, BOTAŞ Liman Başkanlığı'ydı. Şu anda Tarsus'a kadar olan bölgeye hükmeden Bölge Liman Başkanlığımız oldu. E, Gümrük Müdürlüğü bence tabii benim şahsım olaraktan e, belki yanlış da olabilir. Bir il olma kadar bir Gümrük Müdürlüğü'nün gelmesi çok önemliydi. Bu gelen Gümrük Müdürlüğü sadece buradaki gemilerle değil, gemilere zaten hizmet vermiş olmuş olsa yetmez de yarın bu bölgeden bütün e, gelecek ihracata İç Anadolu'dan, e, Güneydoğu'dan ve Osmaniye'nin organizesini bile buradan ihracat yaparken Ceyhan Gümrük Müdürlüğü'nden yapılacak. Bu ne demek oluyor? Ceyhan'ın e, büyükşehirin şey, gelirleri yüzde iki yüz, üç yüz, beş yüz artacak. Dolayısıyla bu da Ceyhan'a yansıyacak.
Gelecekte buralar uçacak.
Yani şu an için Sayın Kaymakamımızın dediği gibi bir, herhangi bir yere il yapma durumu yok. Ama ve lakin Adana'dan bir yer il olacaksa da bu Ceyhan'dır.
Evet.
Adana Büyükşehir Belediyesi'nin vidanjörle Ceyhan dokuz Tekneköy'ü civarında yerleşim yerine yüz elli iki yüz metre mesafede bir alana içindeki pis suyu boşalttığı öğrenildi. Ceyhanlı vatandaşlar Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve Ceyhan Belediye Başkanı Hülya Erdem'e Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi ile baharlar gelecek dediniz. Ceyhanlılara layık gördüğünüz hizmet bu mu? Karalar Ceyhanlılara sözler vermişti. Hiçbirini unutmadık. Hiçbir sözü yerine getirmedikleri gibi Ceyhanlı vatandaşlarla dalga geçer gibi pis sulara mahkum ettiler. Ceyhan Belediye Başkanı Hülya Erdem'in de pek umurunda değil. Yazıklar olsun diyerek tepki gösterdiler. Metropol Medya Yönetim Kurulu Başkanı Taner Emre Üzelgeçici Hodri Meydan'a konuk oldu. Ersin Sucu'nun hazırlayıp sunduğu Tam Adana T V'de yayınlanan Hodri Meydan'da Üzelgeçici öncelikle davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Ceyhan'daki gözümüz kulağımız sizsiniz. Haberleriniz Adana'da ses getiriyor. Sizin sayenizde çalkalanıyor Sayın Sucu dedi.
Sinek konusunda çok büyük e, sorunlar teşkil ettiği, eleştirilerin olduğu, e, neden vatandaşın sesinin duyulmadığı, bunlar günlerdir yazıyoruz, çiziyoruz. Hep kulak arkası yapılıyor. Bunu neye bağlıyorsunuz? Neden yapamıyorlar? Yani burada iş bilmezlik mi var, farklı şeyler mi var? Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Gerçekten çok ciddi bir sinek e, sıkıntısı var. Hatta belediye başkanına da karşılaştım. Sahilde ya Necip Bey dedim böyle böyle yani nasıl olacak? Yani vallahi de artık biliyorsun ilaçlama olayı büyük şehirde.
Evet.
Yani dedi vallahi patron artık ben dedi yapacak bir şey yok. Kendi cebimden dedi sinekleme yapıyorum ama yetmiyor. Yani şimdi ben merak ediyorum.
Artık vatandaş duruma el atmış yani durumda.
Büyükşehir Belediyesi'nin sinekle mücadeleye, sinek ihale, ilaç ihalesine çıktığı ihale rakamı ne kadar biliyor musun?
Evet.
yüz milyon. Bak yüz milyon para verdiğim bir ihalede nasıl sinekle baş edemiyor ben anlamıyorum.
Hala mücadele edilemiyor yani.
Ya o müteahhitler ilaç yerine su mu sıkıyor?
Evet.
Veya nasıl, neye göre fiyat verdiler? Acaba alınan ürünler mi kalitesiz?
Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Ayhan Barut, Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı tarafından ülke genelinde düzenlenen sınavlara girenlerden alınan ücretlerin tümüyle kaldırılması için yasa değişikliği istedi. Milyonlarca öğrenci ve adayın girdiği sınavlardan katılım ve başvuru adı altında ücret alınmasına tepki gösteren Barut, yaşanan ekonomik krize de değinerek yasal düzenleme ile sınav ücretlerinin artık hiç alınmamasını talep etti. Adana Ticaret Borsası Başkanı Şahin Bilgiç, mısır üreticilerinin zarar etmemesi, ayakta kalabilmesi ve tekrar üretebilmesi için iki bin yirmi üç yılı hasat edilecek mısır fiyatı olarak yedi bin liranın üzerinde fiyat bekliyoruz dedi. Adana Ticaret Borsası Temmuz ayı olağan meclis toplantısının açılışını yapan Meclis Başkanı Osman Bağış, buğday üretimi ve oluşan fiyatlarla ilgili değerlendirme yaptı. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin izlediği alım ve fiyat politikalarıyla ilgili memnuniyetini belirtti. Çukurova Belediyesi'nin üniversite öğrenci adaylarına ücretsiz olarak sunduğu danışmanlık hizmeti büyük ilgi görüyor. Yükseköğretim kurumları sınav sonuçlarına göre tercih yapacak gençlere ücretsiz Y K S tercih danışmanlığı hizmeti başlatan Çukurova Belediyesi, üniversite giriş sınavlarında başarılı olup geleceklerini inşa etmeye çalışan ve tercih yapmakta zorlanan öğrencilerin yardımına uzanan eğitmen kadrosuyla adeta koşuyor. Tesisler Müdürlüğü'nün Gençlik Merkezi'nde oluşturulan danışmanlık ofisi ile üniversite öğrenci adaylarının emeklerinin boşa gitmemesi için puanları, başarı sıralamaları ve üniversitelerin kontenjanları gibi kriterlere göre tercihlerini doğru bir şekilde yapabilmeleri için danışmanlık hizmeti veriliyor. Mesai saatleri içinde dört uzman rehber eğitmeni tarafından verilen danışmanlık hizmeti tercihlerin belirleneceği son gün olan sekiz Ağustos'a kadar sürecek. Gençlik Merkezi'nde danışmanlık hizmeti alan gençler, deneyimli rehber öğretmenler eşliğinde kendi isteklerine göre akılcı ve doğru tercih olanağına ulaştıklarını söyleyerek bu hizmetten dolayı Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin'e teşekkür etti. Adana Kozan merkezli meydana gelen beş virgül beşlik depremle evleri orta ve ağır hasarlı olan ilçedeki depremzedelere konteyner teslimatı yapıldı. yirmi beş Temmuz'da Kozan Minnetli merkez üssü olan beş virgül beşlik depremden etkilenen vatandaşlar için kurulan çadırların ardından hasarlı evlere konteyner teslimatı yapıldı. Kırsal mahallelerden Minnetli'de kırk ve Karahamzalı'da üç depremzede aileye konteynerları teslim edildi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı ve jandarma ekipleri kırk üç ayrı noktada konteyner kurulumunu tamamladı. Temmuz ayı çok sıcak geçti. Hatta hala geçmiş de sayılmaz. Ama bundan daha sıcak günler kapıda.
Yaz mevsiminin en sıcak günlerini ifade etmek için kullanılan Eyyam-ı Bahar, her yıl Temmuz ayının sonuyla Ağustos ayının başına denk geliyor. Eyyam-ı Bahar'ın Türkiye'nin güney ve batı bölgelerinde etkisini göstermesi bekleniyor. İstanbul Teknik Üniversitesi Uçak ve Uzay Bilimleri Fakültesi Meteoroloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Toros, Temmuz ayında Türkiye'nin Afrika üzerinden gelen sıcak hava dalgalarının etkisi altında kaldığını söyledi. Toros, havanın çarşamba gününden itibaren yeniden ısınmaya başlayacağını belirterek Eyyam-ı Bahar sıcaklarının Arap Yarımadası'ndan Türkiye'ye geleceğini, çarşamba gününden itibaren Türkiye'nin bir hafta boyunca bu sıcak hava dalgalarının etkisi altında kalacağını ifade etti. Toros'a göre sıcaklıklar özellikle Türkiye'nin güney ve batısında etkili olacak. Kozan sokaklarında her gün seyyar manav olarak gezen ve ekmek teknesi için zorlu hava şartlarında çalışan İshak Avcı, Afrika sıcaklarında da dinlenmedi. Sokak sokak ilçenin yerli ürünlerini müşterilerine ulaştırmak için mesai yapan Avcı, pahalı meyvelerin satıldığını, ucuz sebzenin ise satılmadığını anlatarak sitem etti. Seyyar manav İshak Avcı, sıcak çok ama yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Her gün farklı bir ürün satıyorum. Akşam üstüne doğru işim bitiyor. Kirazı otuz liraya alıyorlar ama patlıcanı yedi buçuk liraya satamıyorum. Ucuz buluyorlar galiba. Ekonomi kötü deniyor ama kiraz otuz liradan satılıyor. Patlıcansa satılmıyor diye konuştu. Tam Adana T V ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu akşamlar dilerim.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.